Merhaba değerli dostlar. Bugün neredeyiz? Giresun Piraziz ilçesinin Bozat köyündeyiz. Hava çok güzel. Hasan Bey'in evine geldik. Nasipse hamsi buğulama yapacağız. YouTube kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdi biraz doğayı çekip bugünkü çekimimize son vereceğiz. Evet değerli dostlar. Eskiden Bozat beldeydi. Tabii nüfus azalınca beldelikten düştü, köy oldu. Burası benim sık sık geldiğim çok güzel bir yer. Giresun'un Piraziz ilçesinde nadir güzel köylerinden birisi. Gezen gezen adam yine doğa manzaralarıyla sizlerle birlikte. İşte burada Hasan Bey'in köydeki malikanesi. Sık sık ziyaret ederim burayı. Bu ağaçlara bir sene önce bakmıştım. Şimdi bayağı kurumuşlar. Evet dostlar. Günleriniz bu manzara gibi güzel olsun. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.